Herkese selam. Bugün arkadaşlarımın kifayetlerini ifşalıyoruz. Oyunumuza gireceğiz. Yüklensin de. Yüklendi. Kendi serverıma gireceğim çünkü hani benden önce yapanlar oluyor falan, sonra yüklenmiyor. O yüzden kendi serverıma gireceğim. Allah'ım, keşke 100 Robux'um olsa da Brookhaven'da server açsam. Girdik. İlk kurbanımız Beren. Evet, Beren arkadaşımız. Bekleyelim. Bir saniye, şu ve şu ne alaka? De bu. Neyse. Aa, bunu ben yapmıştım ama. Bakın. Çok güzel. Evet, şu anki kıyafetini giyiyoruz arkadaşımızın. Evet, çok güzel. Sıradaki kurbanımız Bıldırcın. Evet, sıradaki kurbanımız Bıldırcın Hanım. 6 tane kıyafet var. Evet. Kötü. Sıradaki kurbanımız arkadaş ismini vermek istemeyen bir arkadaşımız. Evet, yükleniyor arkadaşımız. Evet, sadece bir kıyafeti var. Deneyek. İyi yani, güzel. Sıradaki kurbanımız abim. <laughs> Evet abim. Evet abim. Oo, çok hevli. Çok hevli bir kıyafeti var. Diğer kıyafetinden önerdim. Zaten iki tane var. Giydik. Abimin bayağı Robux'u varmış. Şunlara baksana ya, çok güzeller. Neyse, bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.